Şeyma Subaşı ve sevgilisi Meedo'nun katıldığı bir doğum günü partisinde yasaklı madde kullandıkları görüntülerin sosyal medyada gündem olmasının ardından Acun Ilıcalı harekete geçti. Görüntülerin ifşa olmasının ardından Acun Ilıcalı kızı Melisa'yı aldırmak için özel jetini gönderdi. Görüntülere ilişkin sessizliğini koruyan Subaşı, Instagram'dan yaptığı imalı paylaşımla dikkat çekti. Subaşı paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Hiçbir çiçek başka bir yerde olmak için acele etmiyor. Hiçbir dalga vaktinden önce kıyıya doğru ilerlemez. Hala olman gereken kişi oluyorsun ve bu da doğru. Ya her zaman olduğun kişiden daha fazlası olma konusunda endişelenmen gerekmiyorsa? Ya şu an kim olduğunuz fazlasıyla yeterliyse ve bu sadece yavaşlama ve değerinizi anlama meselesi ise? Her zaman orada olan lütfu fark edecek kadar uzun olmayı öğrenmek mi? İleriye doğru hareket güzel bir şeydir. Şu an nerede olursan ol yeter. Burada büyüme nasıl görünüyorsa iyi ve önemli. Umarım kalbiniz değişim, şifa ve dönüşüm için can atmaya devam eder ve umarım ayaklarınızın altındaki toprağı da hatırlarsınız. Güneş tepenizde parlıyor, rüzgar çok anlamlı. Büyümeden önce kendinizin daha iyi bir versiyonu olmak zorunda değilsiniz ifadelerini kullandı. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.